Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber NotPixel'deki anlık görüntü, robot doğrulaması vesaire bunlar hakkındaki son durumlardan konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Baktığınızda en son projeyle alakalı neyi biliyorduk? Ayın 20'sinde anlık görüntülerini alacaklardı ve gerçekten de oldu. Ayın 20'si itibariyle, hatta şurada saati de zaten belirtmişler, gördüğünüz üzere Dubai saatiyle tam 00'da direkt olarak farm işlemlerini bitirdiler ve anlık görüntüyü de aldılar. Yani bizim şu saatten sonrasında puan kasabilmemiz, puan toplayabilmemiz çok da mümkün değil. Bu süreçte bildiğiniz üzere airdrop'u alabilmen için sizin zorunlu olarak yapmanız gereken bir şey vardı. Bu arada boyama işlemleri hala devam ediyor ama herhangi bir puanınıza artı veya eksi bir şey yok, haberiniz olsun. Bunu söylememde fayda var. Şuradan airdrop sekmesine geldiğinizde burada bir sürü şey gördü. Şimdi iki tane kalmış. Bunlardan birisi de 100.000 bakiye sahip olmak ve ton görevini yapmak diyor. Şu göreve şu anda tıkladığınızda yapamıyorsunuz. İlk geldiği gün hızlı bir şekilde yapan kullanıcılar rahatlıkla bu görevi tamamlamışlardı. Ama gerçi onlarda da gecikme oluyor da ondan sonrasında görev çöktü. Bununla alakalı NotPixel bir duyuru atmıştı diye hatırlıyorum. Görevi direkt olarak çökerttiler. Hani yoğunluktan kaynaklı olarak görev sistemi çöktü direkt olarak ve çöken görev sistemini düzeltmek için şu anda uğraşıyorlar. Şu anda mesela snapshot alındı, yani anlık görüntü alındı ve bizler bu şeyi tamamlamadık. Mesela gördüğünüz gibi ben de tamamlamadım olarak görünüyor ve airdrop'u almak için bunu yapmak zorundayız. Yapmazsak asla olmuyor. Dolayısıyla şu an için NotPixel'in bu görevi geri açmasını bekliyoruz. Zaten attıkları duyurulardan bu görevi geri açacaklarını rahatlıkla anlayabiliyoruz. Görevi açtıktan sonrasında görevin içerisine giriş yapacağız, tamamlayacağız ve inşallah airdrop'umuzu sorunsuz bir şekilde alacağız. Görevin de nasıl olduğunu bilmeyenler varsa kısaca bahsedeyim. Buraya tıkladıktan sonrasında bir ekran geliyor ve burada altında sizin kod görebileceğiniz bir sayfa, üstte de kodu alabileceğiniz bir kısım bulunuyor. Kodu almak için tıkladığınızda sizin ton cüzdanınıza bir işlem gönderiyor ve sizden bir miktar ton coin alıyor. Ondan sonrasında yarım saat 45 dakika içerisinde size bir daha ton coin gönderiyor. 0.05 adet ton coin gönderiyor ve gönderdiği o ton coin'in gizli açıklamasında sizin kendinizi doğrulamak için ihtiyacınız olan o şey bulunuyor, kod bulunuyor ve bu şekilde kendinizin insan olduğunu doğrulayabiliyorsunuz. Bu sistem yoğunluktan kaynaklı olarak çöktü. Çünkü ton ağında çok fazla işlemi aynı anda milyonlarca kullanıcı yapmaya çalıştı. Halihazırda çökmüş oldu yani. Ama bunun düzelteceğiyle alakalı bilgiler zaten paylaştılar. Hatta en son attıkları duyuruda şurada gördüğünüz gibi şey demiş. İşte bunları düzenlemek için kısa bir bakım arasına gidiyoruz falan gibisinden demişler ama hala düzelmedi bu arada. İnşallah bugün yarın düzelecek ve düzelir düzelmez hızlı bir şekilde videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olacağım. Tam o gün, hani bu özelliğin geldiği gün videosunu çekiyordum. Maalesef sisteme kapattılar. Ben videoyu çekerken kapattılar. O yüzden Gösteremedim sizlere ama inşallah tekrardan açıldığında hızlı bir şekilde videosunu yapıp sizlere gösteriyor olacağım. Şu an için baktığınızda NotPixel'de başka bir şey yok aslında. Hani bunu özellikle çok fazla yorumlarda soran arkadaşlarımız olduğu için bununla alakalı bir video olsun diye şu anda bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi bu doğrulama olayı, şu işte insan olduğumuzu doğrulama olayı tekrardan aktifleştirilecek ve hepimiz alacak. Zaten burada da NotPixel'in de dediği gibi buradaki amaç botları banlamak, normal kullanıcıları değil. Normal kullanıcılar inşallah sorunsuz bir şekilde ödüllerini alacaklar. Onun haricinde de madenciliğin bittiğini söyleyebiliriz diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.